Selamlar, sevgiler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Hoca. dokuzuncu sınıflarla ilgili çalışmalarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz ve şiire geldik. Çok önemli, çok temel bir konu. Şiiri mutlaka bilmen gerekiyor ve bu videoda bir kez öğreneceksin, bir daha öğrenmek durumunda kalmayacaksın çünkü her şey zihinde olacak. Bir daha bu konuya çalışmayacaksın. İşte böyle bir videoya başlıyoruz ve unutmadan şu anda Deniz Hoca kanalındasın. Bir isim olarak buradasın. Ahmet, Ayşe, Fatma, Elif ama biz bu isimden büyülü bir hikaye oluşturacağız. Bu hikaye senin başarı hikayen olacak. Hadi gel bakalım sözcükten hikaye dönüşmen dileğiyle senin hikayen başlasın bakalım. Evet, şiir ne kadar önemli bir tür değil mi? Edebiyat denildiği zaman akla gelen ilk türlerden bir tanesidir ve tek başına edebiyatın büyük bir kısmını neredeyse kapsar. Zaten mesela çok eskilere gideceğim, kafanız karışmak istemiyorum. Divan edebiyatında ya da halk edebiyatında ya edebiyat demek neredeyse şiir demektir. Düz yazı şiirin çok çok gerisinde kalmıştır. Mesela bir oranlama yapacak olursam yüzde doksan şiirdir, yüzde on da geri kalanlardır. İşte bu kadar önemli bir türden bahsediyorum. Neyse baktık şimdi. Neymiş? Seslerin uyumlu kullanımı, ritimli sözlere ve zengin imgelere dayanan, yani zengin bir anlama sahip olan edebi metinlere biz şiir diyoruz. Şiirler insan duygusuna seslenir, coşku uyandırır, zengin bir düş gücü barındırır. Bak en önemli özelliklerden bir tanesidir. Onun duygularına seslenir. Yani insanın duygularına seslenir, coşku uyandırır ve zengin bir düş gücü barındırır. İşte bu zenginlikten dolayı şiir bu kadar çok sevilmiştir. Düşünsenize. Ben birine saatlerce sevgimi anlatabilirim. Günlerce anlatabilirim. Ne kadar etkili olur bilmiyorum. Ama öyle bir şiir yazarsam var ya, o şiirin hatta iki dörtten olsun. Yani günlerce konuşmamı hayal et. Yüzlerce mektup yazmamı hayal et. Ama bunun yanı sıra yanda iki dörtlük var. İnanın ki o iki dörtlük çok daha etkili olur. Ya da içinde bulunduğum o hasret, özlem ya da sevinç ya da karamsarlık ya da umut. Ben bunları iki üç dörtlükte mükemmel bir şekilde anlatmaya başarırsam, ki her yazmış şiir olmaz, bunu baştan söyleyeyim. Bu sayfalarca, yüz sayfalarca, bin sayfalarca bir metne eşdeğerdir. İşte şiirin gücü buradadır, unutma. Kısa ama özdür. Birkaç dörtlük okursun ama günlerce konuşmana gerek kalmayabilir. İşte böyle bir türden bahsediyorum. Şiir o yüzden çok sevilir. Az önce söylemiştim ya, edebiyatımızın büyük bir oranını şiir kapsar. İşte nedeni de budur. Devam edelim. Şiir türünde ahenk ve etkileyicilik ön plana çıkar. Şimdi etkileyicilik, tamam, bu önemli bir kavramdır. Ben bunu edebiyatta estetik olarak ifade ediyorum. Estetik yani güzel gelmesi, hoş gelmesi değil mi karşı taraftaki insana? Tüm sanatlar için böyledir zaten. Mesela bir resme bakıyorsun, o resmi kıymetli yapan nedir? Onun estetik olarak değerli olması, yani gözümüze güzel gelmesi. Ya da bir müziği değerli kılan nedir? Kulağımıza hoş gelmesi. Bir evin, yapının, mimarinin bize hoş gelmesinin sebebi estetiktir. Yani güzel geliyorsa bu iş olmuştur. Dolayısıyla şiirde de aynı şekilde etkileyicilik çok çok önemlidir. Ön planda olması gerekiyor. Bunun yanı sıra ahenk. Ahenk nedir? Şiirde uyum demektir aslında. Sen sözcükleri öyle bir sıralayacaksın ki, öyle bir kafiye kullanacaksın ki, öyle bir redif kullanacaksın ki şiir okunduğu zaman kulağımıza bir müzik parçası gibi gelecek. Hoş gelecek, güzel gelecek, tamam mı? Uyumlu gelecek. İşte biz bu uyuma ne diyoruz şiirde?
Ahenk diyoruz. Peki ahenk unsurları nelerdir? Ondan bahsedeyim. Mesela kafiye, redif, bunları sen ortaokuldan biliyorsun. Sonra ölçü, kafiye şeması, bunların hepsi nedir? Şiirde ahengi sağlayan unsurlardır. Ya da ses tekrarları ya da çok kafanı karıştırmayayım, aliterasyon, asonans gibi kavramlar da var. Bunların hepsi ahengi oluşturur. Devam edelim. Duygularını etkileyici bir şekilde dile getiren, yani şiir yazan kişiye de biz şair diyoruz. Yani şiir yazıyorsan sen de bir şairsindir. Peki hocam ben iki şiir yazdım, şair olur muyum? Olursun, neden olmayasın? Çünkü bununla ilgili herhangi bir kural yok. Edebiyatın ya da dilimizin, Türkçenin, hani branşım anlamında söylüyorum, Türk dili ve edebiyatı ya. Yani aslında kabul etmediğim, üzüldüğüm noktalardan bir tanesi budur. Yani özneldir. Kesin çizgileri yoktur. İki şiir yazdın, ben şairim diyebilir misin? E diyebilirsin, kimse sana itiraz edemez. Ama mesela bilimlerde öyle olmuyor, pozitif bilimlerde. Mesela matematik dersin iki artı iki dört. Buna kimse üç diyemez, beş diyemez. Ya da getirdin hocaya dört ise dörttür. Sorunun cevabı beş ise beştir. Aksi kabul edilemez. Ama edebiyat öyle değildir. Yani bazen öyle şeyler vardır ki yoruma e, bağlı kalmak zorunda kalırsın. Dolayısıyla şiir de böyledir. Dediğim gibi iki şiir yazarsın, şair olabilirsin ve iki şiir yazarsın, o şiirinden biz yüz sayfa yorum çıkarabiliriz. Çünkü yoruma dayalıdır. Duygularını ifade edersin, hislerini ifade edersin ve yoğunluk katarsın o iki üç dörtlüğe ya da iki üç şiire. Biz de bunu sayfalarca yorumlayabiliriz. Özlüdür. Şiirin güzelliği de buradadır. Ve okuyana göre de değişebilir, onu da söyleyeyim. Hatta sana göre de değişebilir okuduğun zaman ve psikolojine göre. Mesela bir şiir okudun, çok mutlu bir zamanda o şiir sana harika gelebilir. Ama çok üzgün olduğun bir anda da o şiir sana çok hüzünlü gelebilir. Ya da nötr olduğun zamanlarda hiçbir anlam ifade etmeyebilir, değil mi? Bak şiirin işte bu gücünü görüyor musunuz? Ne kadar karmaşık, ne kadar yoğun, ne kadar da öz. Ve karşıdaki kişiye göre de verdiği anlam değişiyor. Şiir sabit ama okuyana göre anlam değişebiliyor. Çünkü anlamı veren sensin. Neyse, şiir yazan kişiye şair diyoruz ve önemli bir noktaya geldik. Bunun üzerine daha fazla duracağım. Tema ve konu. Şiirde ana duyguya tema denir. Şimdi çok önemli bir kısma geldik. Şiirdeki ana duyguya biz tema diyoruz. Temanın sınırlandırılmış haline ise konu diyoruz. Bunu açmak istiyorum. Bak ne diyoruz? Şiirdeki ana duygu temadır. Ve şiirin bütüne yayılmıştır bu tema ve soyuttur, geneldir. Mesela Leyla ve Mecnun'un aşkını anlatan bir şiiri düşün. Şimdi buradaki tema nedir? Ana duygu nedir? Leyla ile Mecnun'u Mecnun'la Leyla yapan şey nedir? Aşktır, değil mi? Aşktır. E dolayısıyla aslında o şiirin teması da aşk olacaktır. Ama konu temanın sınırlandırılmış halidir. Özele indirgenmiş halidir. Daha da somutlaştırılmış halidir. E dolayısıyla şimdi Leyla Mecnun'un aşk şiirine dedik ki tema aşktır. Bunun daha da sınırlandırılmış, somutlaştırılmış, özele indirgenmiş hali ise Leyla ile Mecnun'un aşkı olur. İşte o da ne olur? Konuyu oluşturur. Ya da bir şiir okudun, genel anlamda baştan sona kadar dostluğu anlatıyor. Onun ana duygusu unutma, yani teması dostluktur. Ama bunu somutlaştırırsan, özele indirgersen O zaman neyin dostu olabilir? Mesela köpekle kedinin olabilir, hayvanların olabilir, insanların olabilir, siyasetçilerin olabilir, futbol kulüplerinin olabilir, ülkeler arasındaki dostluk olabilir, değil mi? Dolayısıyla özele indirdiğin şey ise ne olur? Konuyu oluşturur. Tekrar söylüyorum. Mesela İstiklal Marşı'mızı düşünelim. İstiklal Marşı'nı okudun baştan sona kadar. Oradaki tema vatan sevgisi, bağımsızlık aşkıdır, değil mi? Çünkü ana duygu budur. Hep baştan sona kadar bağımsızlık için yapılan mücadele vardır. O zaman biz bağımsızlık deriz. Ama şimdi bu geneldir. Bağımsızlık da kimin bağımsızlığı? Vatan sevgisi de kimin vatan sevgisi? Dolayısıyla özele indirgememiz gerekiyor konu için. Somutlaştırmamız gerekiyor. O zaman Türk milletinin bağımsızlığı olan düşkünlüğü ve mücadelesi burada konuyu oluşturdu. Bak, bağımsızlık ve vatan sevgisi geneldi. Herkes için geçerli olabilir. Evrensel bir şeydir ama konu özeldir, bize aittir. Daha da somutlaşmış halidir temanın. Bu ikisini unutma. Temayla konu işte bu kadar basit. Mesela bir şiir gelsin Orhan Veli'den, Anlatamıyorum. Şiir şöyle başlıyor. Ağlasam sesimi duyar mısınız mısralarımda? Dokunabilir misiniz gözyaşlarıma ellerinizde? Diye devam ediyor. Şimdi düşünsenize, bak tekrar bakıyorum. Ağlasam sesimi duyar mısınız mısralarımda? Dokunabilir misiniz gözyaşlarıma ellerinizde? Şimdi burada ağlayan birisi var. Diyor ki üzgün, mutsuz. Ben ağlasam sesimi duyar mısınız? Benim mısralarımdan beni anlayabilir misiniz? Benim gözyaşlarıma dokunabilir misiniz ellerinizde? Şiirlerimdeki, mısralarımdaki gözyaşlarıma vesaire. Şimdi genel olarak bakıyoruz, burada hangi ana duygu yoğun basıyor? Tabii ki yalnızlık, değil mi? Yani şairin içsel bir yalnızlığı var. Devamında diyor ki bilmezdim şarkılarım bu kadar güzel, kelimelerin kifayetsiz olduğunu bu derde düşmeden önce. Demek ki o dert ne yapmış? Onu yalnız bırakmış. Üzgün, tek başına ağlamak istiyor, haykırmak istiyor ve diyor ki benim bu yalnızlığımı görebilir misiniz? Dolayısıyla ana duygu yalnızlık olarak karşımıza çıkıyor. Peki şimdi gel biz bu ana duygu yani temayı daha da somut hale getirelim. Peki konu ne olur? Konu ise şiir kişisinin yani şairin yalnızlık ve çaresizlikten dolayı duyduğu rahatsızlık ve bu durumun getirdiği sorunlardır. Bak, yalnızlık genel bir şeydi ama bir şairin rahatsızlık duyması, yani anlatıcının mutsuz olması, dertli olması, ağlamak üzere olması da onun oradaki konusunu oluşturur. Gördüğünüz gibi temayı ne dedik? Genel olarak ele aldık ama konu onun daha da somut hali, daha da belirgin hali. Dolayısıyla tema ve konuyu unutmuyorsun. Zaten ders kitabımızda da yeterince karşımıza çıkacak. O yüzden bu bilgiden sonra o kitaptaki etkinlikleri çok rahatlıkla yapacaksın. Şimdi kapatmadan, bitirmeden önce birkaç kavrama değinmek istiyorum. O da şu: nazım birimi. Tamam mı? Şimdi siz birçok şiir ele alacaksınız. Bunları değerlendirirken şu bilgi aklınıza kalsın. Nazım birimi. Nazım birimi nedir? Bir şiirin işte dizelerinin kendi arasındaki kafiyelenişine biz nazım birimi diyoruz. Yani eğer sana bir örnek verildi ve o şiir sadece tek bir satırdan oluşuyorsa, yani şurada olduğu gibi hoşça bak zatına ki zübde-i alemsin sen.
Bu şekilde tek bir satır verilirse unutma biz buna dize diyoruz. Peki alt alta iki tane dize gelirse buna ne denir? Buna da beyit denir. Yani alt alta iki tane satır yazarsan bir şiirde buna beyit denir. Tek olsaydı bu da dize olacaktı. Mesela örnek: beni candan usandırdı, yar cefadan usanmaz mı? Felekler yandı ahımdan, muradım şemi yanmaz mı demiş Fuzuli. Kaç dize? İki dize. İşte bu beyittir. Peki hocam dört tane dizeyi alt alta sıralasaydım bu ne olacaktı? İşte o da unutma dörtlük olacaktı. Mesela bak bir, iki, üç ve dört. Bu da Pir Sultan Abdal, bu dörtlüğün şairi. Neyse bakıyoruz. Derdim çoktur, hangisine yanayım? Yine tazelendi yürek yarası. Ben bu derde nereden derman bulayım? Meğer şah elinden ola çaresi şeklinde dörtlükten oluşuyor. Dört tane dizi alt alta gelmiş. Buna da dörtlük deniliyor. Peki hocam tamam biri anladık. ikiyi de anladık. E dördü de anladık. Bunun dışında üç olursa, beş olursa, altı olursa, hani olmaz ama yedi olursa buna ne diyeceğiz? Buna da genel olarak bent diyeceksiniz. Yani unutma, tekrar söylüyorum, beyit, dize ve dörtlük dışında kalanları ise genel anlamda bent diyoruz. Mesela burada Yahya Kemal Beyatlı'nın bir bendi var. Diyor ki Kandilli'de eski bahçelerde akşam kapanınca perde perde bir hatıra zevki var kederde. Kaç tane dizeden oluşuyor? üç tane dize alt alta gelmiş. İşte buna da bent denir, unutma. Peki Türk Edebiyatı'nda hangi nazım birimi kullanılmıştır? Şimdi daha ilerleyen zamanlarda, senelerde sen bunu çok iyi göreceksin. Mutlaka bilmen gerekecek. Bizim şiir geleneğimiz iki başlık halinde ilerlemiştir. Bir, halk edebiyatı. İki, divan edebiyatı. Biz divan edebiyatında unutma beyitin kullanıldığını görüyoruz. Bununla birlikte bentler kullanmıştır. Yani şöyle belirtelim. Divan edebiyatında beyit ve bent kullanılmıştır. Ama İslamiyet öncesi Türk edebiyatıyla halk edebiyatında ise unutma dörtlükler daha çok kullanılmıştır. Yani eğer dörtlükler şeklinde bir şiir varsa o halk edebiyatı geleneğidir. Ama beyit ya da bentler şeklinde bir ilerleme söz konusuysa o da divan edebiyatı geleneğidir. Unutma. Böylelikle konuyu bitirdik. Hadi bakalım. Şiir nedir? Özellikleri nelerdir? Tema nedir? Konu nedir? Ve nazım birimi? Bunu da hani şiiri incelerken bilin, aklınıza bulunsun diye aktarmak istedim. Ve böylelikle bu dersin sonuna geldik. Burada şiir konusunu tüm detaylarıyla ele aldık. Ama bir konumuz kaldı. O da şiir türleri. Onu da bundan sonraki videoda sana gelecek, aktarılacak. Onu da mükemmel bir şekilde öğreneceksin. Öyleyse bu videoyu beğendiysen, kanalıma abone olduysan ve düşüncelerini yorum olarak paylaşacaksan artık ben veda edebilirim. Ve unutma, bu derste kullanmış olduğum P D F'i videonun açıklama kısmındaki linklerden indirebilirsin. Öyleyse hoşça kal, sevgiyle kal ve dokuzuncu sınıf WhatsApp kanalımıza yine videonun açıklama kısmındaki linklerden katıl. Bekleniyorsun.